Şimdi altıncı kardeşlerimiz bekliyor. Gram altın, ons altın.
Valla bence son ayların en mağdur grubu.
Evet.
Ee, hep o bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli ons, yani pardon bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli dolar ons bazından söz ediyordum. Bir son fiyatı görmeye çalışayım bu arada.
Hı hı.
Ee, çok hızlı bir geri çekilme oldu. Bu da işte nereden oldu? Deminden beri anlatmaya çalıştım. O zayıf dolar teması sona mı eriyor?
Evet.
Yani dolar güçleniyor mu? Çünkü bu ilişki altınla dolar arasında ters yönde. Yani doların güçlenmesi, yani doların yükselmesi diyelim ona, altının düşmesi demek.
Hı hı.
Böyle çat diye bir anda o şeylerin konuşulmaya başlandığı dönemlerde altın fiyatlarını çok hızlı bir şey gördük. Aşağı yönlü geri çekilme gördük ve yanlış hatırlamıyorsam bir önceki dip olan bin yedi yüz altmış beşin de altına kaydı. bin yedi yüz altmış dolarlar seviyesine kadar geldi. Oradan bir toparlanma var. Şu anda bin sekiz yüz yedi dolar gösteriyor benim önümdeki ekran. Teknik olarak söyleyeyim, bin sekiz yüz on bir doların üstüne çıkmadığı ve orada kalmadığı sürece aşağı yönde gelme ihtimali bence hala devam ediyor. Bir adım daha nefes alabilmek için
Hı.
bin sekiz yüz elli dolar ve üstüne gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ama şunu söyleyeyim, ne ons tarafında çok ciddi bir şey beklerim. Yukarı yönlü hareket beklerim. Ne de içeride dolar T L tarafında çok hızlı bir hareket beklediğim için gram altın yatırımcısının e, bu can sıkıntılı hali bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Bir kardeşleri olarak iki tane önerim var. Bir, bir kere desinler ki arkadaşım benim elimde otuz gram, yetmiş gram, üç gram, yüz gram altın var. Ve demin nasıl anlattığım bu doları alanların bir servet koruma içgüdüsü var diye.
Evet.
Onlara bilsinler ki bir kere fiziken bir mal sahibiler. Fiyat bu. Bugün düşer, yarın çıkar. Bu her şeyde böyle. İkinci el arabanın da fiyatı düşüyor çıkıyor. Ev aldığında da düşüyor çıkıyor. Ama herkes Türkiye'de bir ara, yani çünkü o şey, yani kur koptu gitti, şey gitti, ons gitti. İşte iki bin dolarların üstüne sekiz yüz ellilere geldiğinde işte beş yüz kırk lira gördün.
Hı hı.
Şimdi elbette yani vazgeçtim beş yüz kırktan alanı, işte dört yüz elliden bile alsan yüzde on zarar var. Şimdi bence bu arkadaşların ihtiyaçları yoksa ekranları bir kapatıp bir arkalarına yaslanıp bir sakince beklemeleri lazım.
Bekleyecekler.
yirmi beş yıllık mesleki tecrübem şunu gösterdi. Aydın'dan özellikle bu kısmı kesip yayınlamasını istiyorum. Herhangi bir finansal enstrümanda Yüksek montanlı zarar edenler,
Hı hı.
bu oransal olabilir, yüzde yirmi otuz, bu parasal olabilir, beş bin lira, on bin lira. Bu insanların genel bana bugüne kadarki mesleki tecrübem, bu zararlarını çıkartmak için daha agresifleştiklerini, daha sert, daha fazla işlem yaptıklarını, daha fazla bilmedikleri mecralarda işlem yaptıklarını gösterdi. Kimse şöyle bir şey demez değil mi? Ben şimdi gidiyorum, İnfo yatırımda bir hesap açacağım. Buraya da bir on bin lira koyacağım. İşte Allah kısmet ederse bir iki bin lirasını kaybederim bunu hayırlısıyla. Bir yüzde yirmi para kaybedeyim falan diye kimse gelmez değil mi?
Hiç kimse böyle başlamaz, evet.
Altında alsam böyle olur. Ya ne alırsan herkes para kazanmak ister. Bu çok doğal bir şey. Ama şunu unutmamak lazım. Bu insanların büyük bir kısmının maliyeti dört yüz altmış dört yüz yetmiş liralarda. Yani yüzde on beşe yakın bir zarar var. Şimdi bu yüzde on beşe yakın zarar dediğin şey, altını bugün sattın, getirdin bankaya mevduata koydun. Bir sene sonra bu yüzde on beş zararın çıkacak.
Hı hı.
Bir sene sonra bu sattığın ürünün fiyatının nerede olacağını bilmiyorsun.
Doğru.
Buradan hem tavsiyem hem ricam. Bunu çok görüyorum ve çok da rahatsızım. İnsanlar bilmedikleri yerde, bilmedikleri ürünlerde işlem yapmaya çalışıyorlar. Geçen gün bir arkadaşımız aradı. Abi ben altından zarar aldım, işte başka bir şeyde işlem yapıyorum diye. Ya sen oradan anlamazsın, ne işin var burada dediğimde, abi çok zarar var, çıkacağım, bunu çıkartmam lazım dedi. Bir daha söylüyorum. Zarar etmek kimsenin isteyeceği bir şey değil. Zararlı bir pozisyonu taşımak insanın sinir sistemini çok bozan bir şey. Buna da eyvallah. Ama o zararı çıkartacağım diye atılacak ikinci bir yanlış adım daha onarılmaz yaralara neden olabilir. Şunu unutmamak lazım. Sistemde kalabilmen için, bu istiyorsan hisse, istiyorsan dolar, istiyorsan altın, neyse. Sistemde kalabilmen için önce paranın kalması lazım. Paran varsa piyasada fırsat hiç kaçmaz. Er ya da geç yakalarsın. Bazen şansın yardım eder, bazen konjonktür yardım eder, bazen kendini geliştirirsin. Ama önce paranın kalması lazım. Zarar ettim. Peki. Şimdi ben bak lan ben bu zararı var ya iki ay içinde bir çıkartacağım şimdi. Ne zararı? Zarar kalmayacak. Üstüne para kazanacağım ben buradan diye dönüp bir kere daha ters işleme bastım mı oradan öyle bir zarar çıkar ki ne o zarar kapanır bir daha ne de Allah korusun manevi yaralar açılır insanın hayatında.
İnsanın sağlığı gibi, huzuru gibi, aile huzuru gibi şeyler kaçar. Dolayısıyla bir daha söylüyorum. Zararda olanları çok iyi anlıyorum. Ben de çok zarar ettim ya. Tamam, zarar var bu işin. Kar zarar kardeş. Zararda olmak insanı çok yorar. Ama ikinci yanlış adım o yorgunluğu iki kat arttırmaz. yirmi kat arttırır, elli kat arttırır.
Tabii.
Onun için ne olur? Biraz sakin, biraz yavaş. Ama altın yatırımcısına kısa vadede o zararları telafi edecekleri bir imkan çok çıkacakmış gibi durmuyor maalesef.
Peki altın hesaplarına mı yatıralım paramızı diye sormuş Mert hocamıza soruyor. Yoksa altını altın olarak hani elimizde mi, cebimizde mi, evde kasamızda mı tutalım?
Vallahi hazine geçen gün iki tane ihale yaptı. Bir tanesini e, yani faize dayalı, bir tanesi kira sertifikası gibi yaptı. Oranları hatırlamıyorum ama bir on beşti galiba getirisi. Eğer ihtiyaç olmayan bir şeyse bu, yani yarın ihtiyacım olduğunda üç gramını satarım, beş gramını satarım niyetiyle almadığın şeyse iki faydası var bunun. Bir, iyi kötü bir getiri elde ediyorsun oradan bankaya koyduğunda.
Hı hı.
İki, ülkeye de aslında bir katkı sağlıyorsun. Sistemde olmayan bir finansal ürünü, bir finansal varlığı sistemin içine katmak, hem kendine bir gelir elde etmek. E, zaten fiyat artarsa yararlanıyorsun o para şeyde de durduğunda. İstiyorsan bankadaki altın hesabında dursun, istiyorsan hazinenin açtığı işte kira sertifikasında dursun. Hem de ülkeye, vatana, millete bir doğru iş yapılmış oluyor.
Abdullah Bey son soru sizi soracağım ama ondan önce bir gümüş yorumu gelmiş. Gümüş yorumunuz nedir?
Yok abi, ben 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 yokum gümüşte.
Onu özellikle sordum ki çünkü gümüş, gümüş konusunu.
Ben anladığım bir iş değil o.
Ya böyle anlamadığım işler var diyen ekonomistler beni acayip mutlu ediyor. Çünkü herkesin her şeyi bildiği bir yerde kimsenin bir alt bildiğini zannetmiyorum.
Ya bir hukukçu falan yok mu, sor anlatırlar, ne olacak ya?
Vallahi doktorlara da sorabiliriz onu.
Tabii tabii. Yok yok, hukukçu var, en iyisi hukukçu.
Korona nasıl geçer falan diye de sorayım sana istiyorsan. <laughs> Çok ciddi bir altın ithalatı var. Rakamlardan görüyorum onu.
Evet.
Rakamlar çok önemli değil ama Türkiye'de çok ciddi bir altın ithalatı var. Özellikle son on beş yirmi gün içerisinde.
Ee,
Artmış yani. İthal, altın ithalatımız artmış.
altı, abi demin de anlattım. Altın ithalat Türkiye'de bir süre çok önemli bir sorun haline geldi. Yani sorun demeyeyim buna da e, yaklaşık yirmi beş milyar dolar Türkiye'de son on iki aylık dönemde altın ithalatı. Bunu yani kafamdan atmıyorum.
Tabii canım, tabii tabii.
Devlet, devletin istatistiklerinde gözüküyor.
<clears throat> yirmi beş milyar dolarlık.
Ee, ya orada zannediyorum e, özellikle Anadolu insanının yatırım davranış kalıpları biraz burayı tetikliyor. Yani faize duyarlı, faiz almak istemeyen ama biraz daha kendini milliyetçi gibi görüp döviz de almak istemeyen ama zaten altın alırsam dövizdeki hareketten de yararlanma şansım var diye e, altına yönelen bir yatırımcı kitlesi var.